Merhaba, en iyi 3 romantik filmi sizler için derleyip sundum. İyi seyirler. Baltasar Kormakur tarafından hazırlanan ve yönetilen film 2018 yapımıdır. Gerçek hikayeden uyarlanmış filmde Tammy ve Richard'ın aşk hikayesi anlatılıyor. Denizi çok seven iki insan her zaman olduğu gibi yine okyanusa atılırlar. Büyük kasırgayla yüzleşen aşıklar mücadele ederler fakat işler yolunda gitmez. En yakın oldukları limanı bulup oraya gitmekten başka çareleri yoktu. Scott Speer tarafından yönetilen film 2018 yapımıdır. Film, XP hastası olan kızın hikayesini anlatıyor. Güneş ışıkları derisini aşırı etkilediği için geceleri dışarı çıkan kızın hayatı, hayatının aşkını bulduğu anda değişir. Film başlarda yavaş ilerlese de filmin sonu beni gerçekten etkiledi. Duygusal biriyseniz kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Film Scott Fitzgerald'ın 1922 yılında yayımladığı 80'li yaşlarda doğup geriye doğru gençleşen adamın öyküsünden uyarlanmıştır. Yönetmeni David Fincher, başrollerini Brad Pitt ve Cate Blanchett'in paylaştığı film 2008 yapımıdır. Film 2 saat 46 dakika olmasına rağmen hiç sıkılmadan izledim ve devam etseydi yine izlerdim. Mutlaka izleyeceğiniz filmler listesine eklemelisiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.